Gitti, gitti, gül gibi nenem gitti.
Ağ dişi şakaya gelmez kardeşim. Bak bu ablaları çok iyi yönlendirmen lazım. İpin ucu bir yerde kaçarsa var ya toparlaması çok zor olur. Acık tize çıkalım ablalar.
Gitti, gitti,
Çok oldu, çok oldu bu. Acık peste düşelim tekrar.
Gitti, gitti, gül gibi nenem gitti. Gitti, gitti, gül
Tamam Selami kardeşim. Zaten çok zor bir şeye benzemiyor. Hallederim herhalde. Eyvallah.
Hadi o zaman hazırsan acık da sen yönet.
Evet.
He?
Ablalarım, azıcık daha tezden girin. Şöyle dinleyenlerin yüreğine dokunalım. Heh.
Gül gibi nenem gitti.
Şimdi daha pes.
Gitti, gitti, gül gibi nenem gitti. Gitti.
Nasılım Selami kardeş?
10 numara 5 yıldız. Devam. Devam mı?
Gitti, gitti, gül gibi nenem gitti. Gitti, gitti, gül gibi nenem gitti.
Kızım, niye geldik buralara kadar bebeklerine? Tanımayız etmeyiz bu insanları.
Anne aynı kasabanın insanıyız sonuçta, bir başsağlığı dilemek lazım. İyi bari tamam. Bir başsağlığımızı dileyip gidelim, oyalanmayalım. Evde bir sürü iş var. Ay abla eve gideceğiz eninde sonunda, işler de kaçmıyor ya. Nasıl ya?
Nenem gitti, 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 gül gibi nenem gitti. Gitti.
Ne olmuş bu oğlana böyle, tanıyamadım vallahi.
Ha Behçet abi diyorsunuz siz. Oh sizin haberiniz yok herhalde. Alt işine girdi. Aa. Yani kasabanın saygın bir esnafı olma konusunda emin adımlarla ilerliyor. Öyle mi? Ne güzel maşallah.
Gitti, gitti, gül gibi nenem gitti. Gitti, gitti, gül gibi nenem gitti. Gitti, gitti.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Buyur ablacığım. Buyurun.
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Siz de buyurun. İşe bugün başladım daha. Hüseyin Emin'in yerini dolduramasam da elimden geleni yapacağım inşallah.
Kızlar, bize biraz müsaade eder misiniz?
Niye anne? Ne oldu?
Kızım ikiletmeyin. Bizi yalnız bırakın. Hadi geçin kardeşinize bakın içeri hadi.
İyi tamam biz buralardayız.
Dur delikanlı.
Eline bak. Adile abla. Bu olanlar için kusura kalmayın. Ben böyle olsun istemezdim. Ama
Önce beni bir dinle delikanlı. Bak ben kızlarımı tek başıma büyüttüm. Onlara hem ana hem baba oldum. Ama her zaman yetemedim. Fidan babasına çok düşkündü. Babası ölünce toparlanamadı. Sonrasında da pek iyi şeyler yaşamadı zaten. Demem o ki benim kızım zamanında pek üzüldü. Gene üzülmesini hiç istemiyor.
siz beni yanlış anladınız. Fidan Hanım'ı incitmek gibi bir niyetim yok ki. Benim ona olan sevgim kelimelere, cümlelere, hatta şu bozkıra sığmaz. Kalbimin en derin köşesinde açan bir çiçek gibi o. Çok kıymetli yani.
Aşk dediğin, sevgi dediğin, bunlar hep gelip geçici. Bak oğlum ben seni biliyorum. Sen iyi niyetli birisin. Kalbinde bir kötülük yok biliyorum. Ama sen benim kızımı mutlu edemezsin. Siz mutlu olamazsınız. O yüzden yol yakınken vazgeç bu sevdadan.